Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına 15.000 like bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, sonuna kadar izleyin.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one.
Ne haber abi?
Elik kardeş sen ne yaptın?
Ya like gelmiyor, like gelmiyor. Boşuna yalvarmamız gerek yok. Bizim bir az kitlemiz var. Onlar like atıyor bize beyler. O 10.000 kişi like atarsa sevinirim. Like zaten de diğerleri atmıyor. Siz atıyorsunuz eyvallah. Onu siz atın yeter beyler. Burası bizim rüya kadromuz. Burası bizim güya kadromuz. Bugün ben kaybedersem Nesta, Ümidi kaybederse 107 detaylı gidiyor. Sonunda kurtuluyoruz bu sonunda. Ama Nesta giderse beyler benim...
Sen hayatında düello mu kazandın lan?
Ben hayatımda düello kazanmadım evet. Nesta giderse de ben pesi bırakıyorum. Buradan nokta son. Maça geçelim. Beyler sabah namazından hemen sonra çekiyoruz bu videoyu. Yeni uyandım. Yapacak bir şey yok. Şevşenko. Arda Güler verdi.
Artık Ramazan'da böyle kardeş.
Pavlovic. Ramazan'da böyle baba, yapacak bir şey yok. Ver o topu.
Zurna dürüm istedi.
Ver o topu.
Zurna dürüm.
Ya sen bugün senden bir şey istiyorum ya. Bugün Muhammed Salah, sadece Muhammed Salah bak, Messi değil.
İste abim. Zurna.
Zurna kim?
Yeni çıkarttım efsane zurna.
Ya bu kim? Zula ya. Allah'ım Zula'yı oyunda oynatıyor ya. Yorumda herkes otomatik desteği kapatmanı istemiş. Pres, gol, bomba presle gol oluyormuş. Yap, onu yap.
Sen de aç abim.
Ben açmayacağım. Kapat abi.
Yo o zaman sen aç.
Abi lig bu ya. Yorumlar öyle istiyor.
Hop. Hadi be. Sen aç abim.
Bunun anketini yapalım mı seninle bir ara?
Kendine çok güveniyorsan aç.
Asıl sen kendine çok güveniyorsan kapatacaksın onu. Abi.
Zola bırak oğlum.
Ver topu.
Sen de bırak. Ve bomba hocam.
O topu bak, top tereyağından tıl çekerek alırız. Tevez. Verdi Kakaleyte.
Ver abim.
Kaka verdi Nedvet'e.
Şimdi ver abim.
Nedvet Kaka verdi tekrar. Oradan tekrar Nedvet verdik. Nedvet'ten o Şevşenko. Şevşenko. Mükemmel geldik. Tam bir fırtına gücü golü. Kaka Nedvet, Şevşenko Nedvet paslaşması. Ve oyunun en iyi forveti. Oyunun en kötü kalecisine golünü atar. Bu bir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pas gol atmışız. Mükemmel. Devam.
Desailly'e bay bay mı babo? Desailly'e bay bay mı?
Abicim biz Nesta'ya bay bay.
Ümit abi Thuram'a karşı kim veriyorsun? Kaka.
Turam'da seni şu an çöp takımında edecek kimse yok.
Ya he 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 he.
Yo Nedved'i silersen o olur.
Nedved'i yok yok, Nedved olmaz maalesef. Hocam omuz var.
Şu an tek beğendiğim Nedved var.
Omuz faul olur. Omuz sen Nedved'i sevmiyordun oğlum.
Şöyle gördüm.
Nedved aşkı geldi sana herhalde.
Hayır, aşk oğlum adam iyi oynuyor.
Ya adam iyi oynamıyor.
Biz hakkını veririz iyi oyuncunun. Zola! Attı çalımını! Hocam!
Adam oynatan iyi oynuyor. Hocam eyvallah, orada faul vermedin. Sevdik seni hakem. Şevçenko şimdi kaçtı. Vurur mu? Vuramadı.
Şöyle gördüm.
Kaydı, kayıyordu az kalsın.
Öf, ördük oraları hop.
Sonrasında gel gel gel. Gel gel abi gel.
Ver abi tekrar. Bitti.
Hocam.
Ver. İçeriye pas ve gol.
Beyler sövmeyin sakın bana gol olsaydı. Bak böyle şeyler gol olabilir.
Keşke orada bomba vursaydı.
Olunca abinize sövmeyin böyle şeyler. Boş boş yorumlar için ya.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah.
Nesta'nın pasıyla gol geliyor.
Arda Güler.
Hocam.
Mükemmel müdahale Arda Güler'den. Pavel Nedved. Tevez. O şu defansa baksana, 7 kişiler. Ben nasıl geçeyim o defansı? Tevez'i çok güzel kaçırıyordu Kaka. Kaka Tevez aşağı çekti. Vurdu. Alizade sevinci olmadı.
Reis çıkartmadı bile lan Desailly kral ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bir tane daha mı istiyorum bitmeden?
Hocam bitir.
Bitmeden bir tane daha mı istiyorum?
Bitirme hocam.
Hocam bitir.
Bitirme hocam.
Hocam bitir.
Evet son dakika kick-off'u geldi.
Geldi o.
Bitir hocam.
İlk yarı sesleriniz bu şekilde arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Hadi abi hadi Serdar Amir.
Ben oynadım ki.
Bakalım. Devam. Mükemmel düelloda harika geçiyoruz.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Ver abim hemen.
Pavlovic. Al abim.
Daha gençler 50. dakikada Osimcan girecek.
Beyler yorumları yazın. Serdar Amir yani Abbiati mi daha yakışıklı, Roberto Carlos mu daha yakışıklı? Ver topu ya.
Güzel. İndirdik ve Zola aldı.
Çok güzel.
Döndü ve gol.
Abbiati yakından bomba.
Ve Mbappe rövaşata.
Bayağı iyi bomba plasticiymiş la. Ümit abi.
Niye?
Bayağı iyi vurdu.
Ver şunu ya.
Ya ver bir şunu ya.
Şöyle gördük. Thuram. Thuram. O da bıraktı.
Açtım.
Zola da verdi pasını. Mbappe. Çık. İşte.
Abbiati.
Şöyle.
Ya ver şu topu ya. Çok ya ver şu topu.
Abicim aldık topumuzu. Talisca girdi oyuna. Seversin.
Bana Talisca ile Ümit abi bak yalvarırım.
Talisca. Tamam.
Talisca ile bomba plase at, başlık gol yapacağım.
Tamam abim o zaman şunu bir ye. Oha ama ya çok sert oynuyorlar hocam.
Arda.
Desailly. Yat yere.
Hocam Desailly gitmeden bir şeyler yapıyor. Abbiati Nedved'i çok güzel indirdi.
1-0 ne ya? 1-0'la ben Desailly'mi asla silmem bu arada.
Asla silmem diye bir şey yok, sileceksin. Her zaman.
Kaka.
Kıracağım bacağını.
Kakaleta. Kakaleta. Hocam kırdı bacağımı orada. Tamam Nedved.
Gel.
Pavel.
Yat lan yere.
Ümit abi kayıp durursan ben de kayıp dururum.
İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var.
Senden öğrendik. Bugün hakem rahatmış, gördük.
Tamam gördük. Benim kim sarı kart onların.
Hiçbir şey çalmıyor. O yüzden kıracağım bacaklarını senin.
Tamam. Bu maç bitti burada ama. Haberin olsun.
Ne daha Osimcan'ın golü var oğlum. %100.
%100. %100 yani.
%100.
Hadi bakalım, merak ettim %100'ü.
Bak verip kaçıyor şimdi.
%100 merak ettim beyler.
Hocam.
%100'ü harbiden merak ettim.
Ver abi hemen.
Kakalete. Geçen 3 kurtarma maçı. Şimdi Mbappe'nin.
Hiçbir şey yok hocam.
Ne?
Hocam ya.
La %100 gol.
Çalma ya.
%100 gol lan. Tamam Desailly bay bay. %100 gol değil mi abi? Abartma sen de. Bir de oradan Thuram'ı çıkarsana. Desailly son maçında artık ümit 10 kişi. Ve maçı kazandık sayabiliriz artık, evet. Thuram'ı çıkar, Thuram'ı.
Şaka gibi ya.
Thuram'ı çıkardın değil mi?
Şaka gibi. Adam 50 tane kaydı. Kumandayı bırakıyoruz gençler. Bu çöp hayatında gol mü atmış?
1-0 abi, skora bak. 10 kişi sen ne yapacaksın?
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Desailly'nin de yok. Desailly'nin de yok. Sen ne yapacaksın?
Lazım değil ki.
Lazım değil mi?
Evet.
<laughs> Oyuncudan çıkınca böyle oyuncuların kötü...
Hadi beyler. Hocam!
La hocam önden kaydım topa.
Onun sarısı vardı. Bay bay. Silinecek Nesta. Hakem bak vermezsen.
Vermiyor la. Vermiyor la. Vermiyor la.
Lan bizi devre dışı gittin.
Adamın dibi ya. Adamın dibi ya. Hakem sen adamsın Ako. Adamsın Ako.
Gol.
Nesi?
Bismillah. Ya nasıl ya? Bir miliyle kaçırdım ya. Hop.
Geldim. Otomatik kontrolcü ümidi.
Ve şunu da ye.
Ha! Ha!
109 Messi'nin atamadığı gole bak.
Artı 3 direkt oldu bugün arkadaşlar. Oraya pas atmadım. Verdik o Tevez'e.
Ver abi onu.
Kırmızı kart. Kırmızı kart. Sen kaymayacaksın. Kaymayacaksın. Hakem acımaz sana. Hakem sana acımaz. Sen şaşırmayacaksın, kaymayacaksın. Kayma öyle her şeye.
Oğlum orta sahadayız.
Tamam. Hakem sana yazık olmuş. Hemen bir şey çıkar oradan abim.
Ya.
Hemen oradan Ümit abi. Baresi'yi çıkarsana.
Konuşmayacağım.
Roberto Carlos çıkarsana Ümit abi, Roberto Carlos. Desailly maçında Ümit abi rezillik ya.
Haydi beyler.
Desailly sen bu kadar mı seviyordun?
Kaç oğlum. Michael, Michael, Michael. Michael. İşte bu. Geri dönüyoruz.
Olmadı.
9 kişi lan. 9 kişiden gol yedin.
Olmadı. Rezillik. Sen 9 kişi.
9 kişiden gol yedin çöp gücü.
Sen 9 kişi 2-0'dan 3-2 yenildin de neyse.
Michael ve Osimcan işte. Michael ve Osimcan. Sana dedim sözleri var dedim.
İkisinin de evet.
1-1 oldu maalesef. 9 kişi inşallah uzatmalara gider ki 8 atarız. Daha iyi olur bizim için.
Bu maç uzatmaya gitmeyecek. Gördün Messi! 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 Messi!
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. 9 kişisin, sakin ol.
1 metre. Messi. Talisca istedi. Talisca. Osimcan boş. Osimcan aldı. Osimcan o da verdi pasını. Messi. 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 Bıraktı içeriye.
O adamı kontrol ederim.
Niye niye kaymadın?
O adam Messi'ye dalmam.
Sen kayardın orada ya.
Messi'ye dalmam. O adamı kontrol ederim. Yine son dakika bitireceğim seni. Carlos Alcaraz. Hak ettin mi bunu? Ayıp değil mi bu?
Ayıp değil mi lan?
Kırmızı yedim yine ya.
Bu kırmızı, bu double kırmızı bu. Oyuncu çıkarım ben.
Ya artık iki tane yeter oğlum, utanmıyor mu?
Yok bana ne, utanmıyorum. Devam. Ferrari'yi çıkar. Ya beyler %100 golüm attım bittim, maç bitmişti ya. Daha demin Tevez'de attım bittim bitmişti.
Değiştirme hakkım kalmamış.
O zaman bir forvet dost sen seviyorsun şöyle. Beyler Tevez'de atıp o sevinci yapacaktık, bitmişti.
Messi dost aldım.
Adam kaydı bize son anda ya. Ağlayacağım ben Arda Güler'le şimdi frikik nasıl atacağım buradan ya. Arda Güler! Son anda Güler! Bugün Güler! Bugün o gün! Arda Güler! İnanılmaz anda, inanılmaz frikik. Tevez'in %100 golü zaten engellenmişti. %100 golümüz vardı orada. Ama ümidimize kaydı. Arda Güler'le harika frikik golü. Adamsın Arda. 500'de 1. Devam. 1000'de 2 olacak. Arda ne oldu abim? Ne oldu? Uzatmalara gitmedi, bitti. Bitti abi maç. Bitti bitti. 3, 9 kişi, 8 kişisin lan. Halı sahaya biz 7 kişi gidiyoruz.
8 kişi gol atacağım sana. 8 kişi gol. <laughs> 8 kişiden gol yedi ya. Ben bu maçı çeviririm oğlum. Ver abim. Hadi beyler faul yapmayın. Sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin, sakin, sakin abim, sakin abim. Sakin abim.
Hocam faul. Penaltı! Penaltı!
Sen bu hakemi satın almışsın.
Penaltı! Konami! I love you Konami!
Peşinde koşuyorum sadece.
Konami! Arigato gozaimasu! Thank you Konami! Arigato gozaimasu!
Hiçbir şey yapmıyorum, hiçbir şey.
Thank you Konami! Thank you Konami!
Lan.
Atalım bitsin! Atalım bitsin.
Kaymadım bile.
Tevez'de atalım gol kralı için. Ümit abi sola mı atayım sağa mı atayım? Ortaya mı atayım?
Saat.
Tamam sağa atıyorum. Carlos Tevez! Hocam penaltı tam
O sen 8 kişiyi 90 dakikada yenememiş bir çöpsün. Sen 8 kişiyi yenemedin.
Şimdi Ümidi'ye 8 atma zamanı. Şimdi Ümidi'ye 8 atma zamanı.
8 kişiyiz. 3 tane Ayaklarımızı kırdılar.
Sen kırdın. Sen kırdın ayağımı 3 kere ya.
Penaltıya götüreceğim bu maçı, penaltıya.
Benim şu an bu maç var ya 5-1, 5-2, 5-2.
Şöyle gördüm.
O 3.
Ne alakası benim direklerim sen de ya kendin de biliyorsun penaltı kırmızılar hak etmedim hepsini.
Ümit abi. İki tanesini hak ettin. İki tanesini hak ettin.
Ver hocam şuna bir kırmızı.
İki tanesini hak ettin ama. Değil mi? Ümit abi biliyorsun.
Aha bir tanesini hak ettim.
Bir tanesi.
Van Dijk'la kaydığım neydi?
Tamam o da normal.
Evet Tevez'inki doğru tamam.
Tevez iki doğru ama bir tanesini, iki tanesini hak etmedin.
Kırmızı vermemiş.
Yine vermemiş.
Aha.
Oha!
Oha ya.
Yine vermemiş, şaka gibi.
Ya ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya.
Hakem beni bugün çok seviyor.
Vallahi ayıp ya.
Hakem bugün beni çok seviyor. Aman beyler saati oynayalım.
Konde indir oğlum.
Bir gol atalım, zaman oynayalım.
Sen hayatında attın her şey.
Kaka Güler'i mükemmel. Kaka Güler. Kaka Güler. Arda Güler'den sonra benim aklıma. Neyse beyler biz Beckham'ı alalım bir. Mütabit bir de Talisca'yı aldım. Darmian stoperi çıkardık. Durun beyler, aman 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 aman.
Sakiniz beyler. Kapanın.
Alessandro Nesta! Silineceği maçta golünü atar. Desailly'yi de böyle siler. İmza. İmza.com.
Böyle bir momentum olamaz.
İmza.com. İmza.com. Momentum falan değil, hiç ağlama. Çalımını attı, golünü attı.
Adam normal forvet gibi şut çekiyor ya.
Her zaman bizde böyle. Bizde böyle.
Ver abim.
Bitti hocam maç. Ver lan şu topu bir ya.
Hocam.
Hiçbir şey yok bu. İlk yarı bitiyor, son 15 çeyrek devam. Alessandro Nesta golü atıyor. Desailly Nesta vs maçında çok mutluyum. İstediğiniz bu şekilde.
Şöyle gördüm. Ver abim.
Neyi veriyorum abi sen benden?
Lan lan.
Benden neyi alıyorsun sen?
Yat yere, seninle mi uğraşacağız zaten olan olmuş be. Kırarım lan bacaklarınızı.
Zaten olan oldu beyler.
Duble.
Zaten olan oldu. Biliyor. Biliyor. Zaten. Zaten tamam, Beckham'la da atacağım.
<laughs>
Beyler bu arada uzatmalardan sonra atılan tüm goller.
Aga bitirir misin maçı?
Tevez'i atacağım. Tevez'i gol kralı kasacağız. Beyler Ümidi artık 2-3 kırmızıdan sonra ümidini yitirdi. Bilerek kırmızı oynamak istemiyor yani.
Oynamak istemiyoruz ya.
Hükmen 3, o zaman hükmen 3-0. O zaman hükmen 3-0 Ümit abi kabul et. Hükmen 3-0 kabul et. İlk defa bir maç ağladığını, oynamak istemediğini görüyorum.
Ne diyorsun ne anlıyorsun?
Bu mu hırsın senin? Bu mu hırsın senin?
Yo ben senin gibi miyim?
Ha umurumda bile değil la, umurumda bile değil.
Oynuyorum işte.
Bitmişsin abi sen. Bu mu hırsın senin?
4 tane kırmızı var lan yukarıda.
Tamam bu mu?
Oğlum ben 8 kişi maçı 2-2'ye getirip uzatmaya götürdüm. Sana 4 puan vermedim ya tamam.
Tamam ne? Tamam ben Nesta'ya gol atarsam bitti.
Ben başaracağım başardım.
Tamam ben bana 4 puan vermeyin.
Oha.
Başaracağım. Neyi başardım? Desailly siliniyor la. Bu mu başarım?
Oyuncu, biz senin gibi umursamayız oyuncuları. Siler geçeriz.
Ha 7000 lira basarken öyle demiyorsun ama.
<laughs> Basarım yine. Biz zengin kulübüz abim.
Abbiati. Barcuan'a verdi. 5 olsun istiyoruz. 5 bizim sevdiğimiz rakamlar. Nedved.
Ver şunu be.
Şu bir gol daha atalım da şu adamdaki şu rahatlığı bırakalım bir.
Süt gücü ya.
Talisca.
Ya ver şunu be.
Talisca. Harika geçti. Talisca. Hocam.
Messi stoper oynuyor. Tarihe geçecek bu maç. Bir golüme bakar.
Pavel.
Penaltıya gideriz. Bir golüme bakar. Hadi ya.
Ya ver topu ya ama.
Talisca bir saat indiremedin abim la.
7 kişiye karşı fark 1. Hadi beyler. Hani 8 atıyordun abim? Hadi Osimcan! Kay Osimcan! Dur Osimcan! Yürü Osimcan! Osimcan! Sen biliyorsun. Adamı 7 kişi. 7 kişiyiz 7. 7 kişiyiz. 7 kişiyiz. Ya 11 olsaydık? Ya 11 kişi olsaydık? Hocam bitir. Ben bu maçı penaltıya götürdüm ya. Ben bu takımla ölümüne gurur duyuyorum. Yat lan yere çöp.
Ha, bir dakika. Hocam bitir maçı. Hocam hükmen bitti maç. Hocam hükmen bitti maç. Bitti. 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 Bitti be! İşte bu be! Kaymayacaksın öyle. Habire kaymayacaksın. Hükmen 3-0. 90 dakikada fırtına gücü. Bir ilk oluyor. Bir ilk oluyor. El Pesico'da bir ilk. El Pesico'da bir ilk. Oha! Atılan tüm goller iptal. Atılan tüm goller iptal abi. 3-0 hükmen 90 dakikada ben kazanıyorum. Yapacak hiç.
Kes sesini lan.
Ne lan abi böyle?
Uzatmalara gitti. 2 puanını aldın işte de.
Abi 3-0 hükmen ben kazandım. Puanını böyle veriyorsun.
Tarihte ilk defa.
Ümit abi hükmen 3-0 ben kazandım.
Muhatabım değilsin benim.
Ya var ya sen çok hile yapıyorsun.
Ben tarih yazdım.
Ya ben bıktım beyler. Tarih var.
Ben tarih yazdım.
Siz yorumlarda belirtin. Hükmen 3-0.
7 kişi, 7 3'e getirdim.
90 dakikada ben kazandım.
Gururla sileceğim.
Ümit abi şu an kaç puan alacağım?
Gururla.
Kaç puan alacağım ben? Şöyle bir.
Puan alacaksın.
6, eğer bana 6 puan vermezsen millet yoruma yazın.
Vermeyeceğim zaten.
6 puan. Yok o puan tablosu 6 puan.
2 puan.
4 puan borcunuz var. Lan 90 dakikada bu ya.
Ay 90 dakika içinde hükmen mağlup olsaydım verirdim istediğini ama ben penaltı...
Tam artık gir.
Sen dua et ki penaltı 120 artı 1'di. Şimdi senin normalde demen lazım ki gel abi penaltı çekişelim, ayıp oldu demen lazım.
Ya oyna oyna oyna. Oyna sil Desailly'yi sil.
Dilerim.
Sil sil.
Tarihe geçtik.
Sil tarihe geçtik sil.
Kaplaksi taraftarı tarihe geçtik. 7 kişi maçı 3-3'e getirdik.
Sonuçta 3-0 ben kazandım istediğini de.
7 kişi.
İstediğini de 3-0 ben kazandım istediğini de. İstediğini de.
Böyle de protesto ederiz işte. Sağdan çekiliriz abim.
İstediğin. Protesto falan değil, 6 puanım 4 puan hakkımı yiyorsun la. 4 puan hakkımı yiyorsun.
Abicim sizi böyle protesto ederiz. 3-3'e getirdik, maçtan çıktık gittik.
4 puan hakkımı yedin. 4 puan hakkımı yedin.
3-3'e getirdik, penaltıları çekişmedik.
Tabi.
Alın lan sizin olsun dedik.
Tabi. Tabi canım tabi tabi. Tabi.
Desailly'yi de sildik abim.
Tabi. Tabi canım tabi. Kendinize bakın like Ümit abinin ne kadar zoruna gittiğini bir ben bir de 150 bin kişi biliyor. Şu an Ümit abiniz mutlu değil. Ümit abiniz zoruna gidiyor. Normal, ben Ümit abinin bu hareketlerine ben kazandım adam seviniyor.
3-3.
Ben kazandım adam seviniyor.
3-3.
Bakın olacak şeye bakın. Manipülasyon uzmanı. Manipülatör uzmanı. Adam manipülatör uzmanı. Ben kazandım adam seviniyor. Desailly silindi adam seviniyor. Görün. Kendinize iyi bakın. Herkese hoşçakalın ve bay bay. Beyler.